Türkmenistan'da Avaza Milli Turizm Bölgesi'nde Türkmenistan Yatırım Forumu düzenleniyor. Forum kırk beş ülkeden sekiz yüz aşkın delegeyi ağırlıyor. Ayrıntıları aktarmak üzere T R T Türkmenistan temsilcisi Uğur Sami Gezer karşımızda.
Мы рассматриваем эту тему через две ключевые призмы.
Avaza Turizm Bölgesi'nden yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Türkmenistan, ulusal potansiyel ve küresel ortaklıklar sloganıyla bir kez daha dünya yatırımcılarının odağında yer alıyor. Avaza Milli Turizm Bölgesi'nde düzenlenen Türkmenistan Yatırım Forumu kırk beş ülkeden sekiz yüzü aşkın delegeye ev sahipliği yapıyor. Dün gerçekleştirilen açılışta Türkmenistan Maliye ve Ekonomi Bakanı ülkenin sanayiden enerjiye, ulaştırmadan dijital ekonomiye uzanan geniş yatırım haritasını paylaştı. Forumda Türkmenistan'ın Orta Asya'nın merkezindeki stratejik konumu, Çin'den Avrupa'ya uzanan Orta Koridor üzerindeki lojistik rolü ve Hazar geçişli ulaştırma hatları özellikle vurgulandı. Forum kapsamında yabancı yatırımcılarla çok sayıda anlaşma da imzalandı. Dünya Bankası'ndan bölgesel finans kurumlarına, teknoloji ve lojistik devlerinden tarım ve gıda şirketlerine kadar pek çok küresel aktör Türkmenistan'la uzun vadeli ortaklık için masaya oturdu. Türkmenistan, iklim değişikliğiyle mücadele ve dijital dönüşüm gibi küresel öncelikleri de forum gündemine taşıdı. Akıllı şehir uygulamaları, enerji verimliliği, sürdürülebilir tarım ve yeni nesil ulaşım projeleri ülkenin iki bin yirmi beş Uluslararası Barış ve Güven Yılı vizyonu ile de bütünleşiyor. Bu buluşma yalnızca yatırım fırsatlarının tanıtımı değil, aynı zamanda Türkmenistan'ın çok boyutlu ekonomik kalkınma stratejisini ve uluslararası işbirliği iradesini de ortaya koyuyor. İki gün sürecek forumun sonunda açıklanacak sonuç bildirgesi, önümüzdeki on yıla yön verecek büyük ölçekli projelerin yol haritasını ortaya koyacak. Biz de gelişmeleri yerinden aktarmayı sürdüreceğiz diyelim. Avaza'dan sözü yeniden merkeze bırakalım.